Şimdi sana tek bir şey soracağım. Beni doğurup yüzüme bile bakmayan, ölüme terk eden kadın Rüçhan Hanım mı?
Ay erkekmiş. Bakacağım mı Rüçhan?
Ben istemiyorum onu diye haykırdı.
Canavarın oğlu istemiyorum.
Anam seni kucağıma verdi.
Götürün Çıkarın onu buradan.
Götür bunu yok et dedi. Yok et.
Nasıl olur da bir anne çocuğu doğar doğmaz vazgeçer, ölmesini ister?
Nereye gömdün?
Zeytinliğe. Ağzına bezi basınca sesi soluğu hepten kesildi.
İçinde bir yerlerde bana ait bir acısı var mı diye merak ediyorum. Bana ait bir acısı var mı diye ummak istiyorum. Yani ben ancak böyle avutabilirim kendimi. Buna çok ihtiyacım var Derya. Gerçekten ben yapamıyorum. Yani içimde haykıran o adalet arayan sesi ben ancak bu şekilde susturabilirim.
Abi nereye gömdün onu? Zeytinlik dediydin anneme. Abi nereye gömdün onu, ne olursun söyle bana.
Ne yapacaksın? Nereye gömdüysem gömdüm.
Abi.
Pişmansa, huzursuzsa, vicdan azabı varsa sanki ben de o kadar huzur bulacağım içimde.